Arkadaş ben bu işi anlamadım. Yaprak bizden önce çıkmış meydana inmiş. Siz görmedik deyip dururuz. Nereye gidecek ki bu kız?
Nereden bilelim biz nereye gidecek Reşat ağa? Bir saatten beri oturup dururuz biz de mi burada? Yaprak makrap göremedik vallahi biz.
Yaprak bu. Kim bilir nereye gitmiştir arkadaş? Sen kardeşini bizden daha iyi tanımıyor musun?
O da doğru ya lan.
Ya ne bulduk? Vallahi geldik ya. Allah. Teyze iyi misin?
İyiyim teyze.
İyi.
Ben de iyiyim Koptagel. Hatta seni gördüm daha iyi oluverdin.
İyi.
Demiştin ki hemen döne koşu gelsin. Meydana kadar geliversin. Ben de koşarak geliverdim.
Sağ ol. Döne koşu gelsin demiş mi? Peki.
Heh, lan İsmail'le. Bana bakın. Yaprağı gördünüz mü?
Yok görmedik.
He. Laz, o Laz olan ne? Ulan Laz kaçırmışsın yaprağı.
Yok be ya, davulcuyla zurnacıyı almaya gitti o.
Ya neye kaçırsın o yaprağı? Zaten Laz İsmail'e yaprağı sen vermedin mi?
Bu da doğru ya.
Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar.
Sağ ol, sağ ol.
Selam.
Selam. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Ne ettiniz?
Ne edeceğiz? Yaprak kayıp, onu arayıp dururuz. Senin oraya geldi mi?
Yok lan, ne işi var yaprağın bizde?
Ne bileyim bayramlaşmaya gitmiştir diye düşünüverdim.
Ha, gelmedi. Yani çay mı içiyorsunuz? Ulan paraları mezara mı götüreceğim? Bir kahve ısmarla insan.
Otur bakalım be. Abici bak bakayım buraya.
Buyur, bana mi sesleniverdiniz?
Düzgün ağana bir kahve yapıver.
He yapın.
Öyle kızım benim ha, tanıdın değil mi?
Evet tanıdım. Bayağı inceymişsin maşallah gene.
Maşallah sen de çok incesin, sağ ol.
Ben gidem de buna işin bozulduğunu anlatıverem. Daha fazla rezil olmasın.
5 dakika daha keyfini çıkarsın, bekleyin.
Ne oluyor ya?
Birazdan anlarsın teyzeciğim.
Yaprak. Bu ne algı?
Yeni imacım. Beğendin mi?
La hevla ya. Neyini beğeneceğim? Kovboy filmlerindeki kadınlar gibi olmuşsun. Kovboy istesem gider Teksas'tan alırım. La ilahe illallah ya.
Bu ne? Çekil, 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 çekil. Kız, kız bu ne hale? Üstündekileri çabuk çıkart. Kim soktu seni bu hale?
Ben soktum Reşat Bey. Ne olmuş?
Çok güzel sokmuşsunuz. Tebrik ederim. İnsan bakınca zaten hemen alışıyorum. Sizin sihirli parmaklarınızın değdi çok belli Elmas Hanım.
Sağ olun. Elinize sağlık.
Tamam lan sen de uzatma.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum Reşat abi.
Ha iyi dedim bak. Ben de sana bir laf edecektim. Tam üstüne basıverdin. Ben vazgeçtim lan.
Neyden vazgeçtin?
Yaprağı sana vermekten vazgeçtim.
Deme. Deme ya.
He.
Deme.
Dedim.
Oğlum öyle şey ya. Ben geldim kızı senden istedim. Sen bana verdin. Yaprak artık benim.
Nikah kıyıldı mı? Kıyılmadı. Sen hanım köylü sınavlarını geçebildin mi? Geçemedin. Allah Allah. Vermiyorum kardeşim ya. Nasıl verdiysem öyle de alıyorum geri işte.
Sen şimdi onu bana mı dedin?
Sana dedim.
Bırakın lan beni, bırakın! Bırakın, bırakın!
Sen şöyle dur.
Sen şöyle dur. Oğlum bırakın lan beni, tutmayın, öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan oğlum, bırakın lan beni.
Alın götürün onu lan. Alın götürün. La ayıp senin yaptın ya. Bir kere kızı vermişsin, geri alınır mı galiba onu?
Arkadaş açıklama yapmak zorunda mıyım? Allah Allah, makul sebeplerden dolayı. Geri alıyorum. Ne var Allah Allah, kız kardeşim benim değil mi? Birini de alırım da.
Senin aklına giren biri var ama doğu bakalım be.
Kim girecekmiş benim aklıma? Tövbe tövbe.
Çok sağ ol.
Ha? Mesela şimdi anlaşıldı işte.
Bu yaprak çok güzel oluvermiş ya. He, bence de. Elmas teyze ne güzel süsleyivermiş. Kıskanıverdim vallahi.
Lan bir eğlence ediverelim dedik. Eğlenceyi de kursamızda bırakıverdiniz gari.
Olacak olacak. Sen hiç kafanı yora koyma. Eğlencenin hası olacak. Kime niyet, kime kısmet. Geç bakayım kızım sen şöyle. Ya bakın, olancağızım. Ver bakayım elini. Gel lan buraya. Lan, lan, vallahi, lan gelsene. Allah Allah Allah. Hadi bakalım be. Davulcu, vur şu davulun göbeğine göbeğine bir harmandalı da. Oyna.
Şuna bak şuna. Kötü kötü bakıyorum. Ay, kıskançlıktan çatlayacak şimdi. Gel gel, bak şimdi ne edeceğim. Ya bu babam da Koptagel abi ne çabuk affediverdi.
Ha vallahi. Düzgün Bey Koptagel'i niye affetti ki?
Ha, babam bizim bahçede babamla Koptagel abiyi el ele diz dize yakalayıverdi de ondan yani.
El ele diz dize mi?
He, aşk tazeliyorlardı. Bak bak, gördün mü nasıl sinirleniverdi. Normal teyze yeğen ilişkisi değil bu.
Ben iyice bir kıllanıverdim ha.
Kızlar, bana bakın. Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Yok canım, ne iş çevireceğiz? Hadi biz de gidelim de biraz babamların yanında oynayan bari.
Nasıl bir sıcak ya. Vallahi akıyor.
İyi oynadık döktürdük ama kurtlarımız.
Düzgün mi? Şimdi bu neyin idmanıydı ben anlamadım.
İyi, neyin idmanı olacak döne? Ya ne zamandır düğün olmuyor köyde. Bakarsın yakında bir düğün müğün olur da şimdiden pasımızı bir atalım dedik.
He, hadi inşallah.
Herkese iyi günler.
İyi günler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oh, çok sıcak ya. Vallahi rahat 50-60 derece var ha.
İyi insanlar lafın üstüne gelirmiş. Neredesiniz enişte ya?
Oğlum karakoldan aradılar da şeyi bulmuşlar, kutuyu bulmuşlar. Onu almaya aldık. Al bak için al.
Ya boş ver şimdi kutuyu mutuyu enişte.
Aa Ferit, başına güneş mi geçti teyzeciğim ikide bir enişte diyorsun abine?
Ha. Ya şey ya bizim aramızda lakap böyle takılıyoruz birbirimize. Kızlar da biliyor onlar yani. Olayı biliyorlar, farkındalar değil mi enişte?
Şu enişte olayını bıraksak artık diyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Koptagel gerçekten Ferit'in eniştesi.
Nereden biliyorsunuz onu anlamadım.
Teyze, boşuna uğraşma. Biliyorlar.
Buradan bilip dururuz.
Fotomontaj canım o. Böyle programlar var. Yalnız aynı bize nasıl benziyor. Bu burnundan öperim canım insan. <laughs> Saçmalık ya.
Kapa kapa şunu. Siz utanmıyor musunuz bizim özelimizi çekmeye? Mutlu musunuz? Gidip muhtarlıktan anons da yaptırsaydınız bari. Hiç yakıştıramadım ben size bunu.
Vallahi hiç öyle zeytinyağı gibi üste falan çıkmaya çalışma Elmas teyze. Şimdi sen Ferit abinin teyzesi olduğundan doğal olarak bizim de teyzemiz olup durun.
He, bu durumda bir tek Koptagel abinin konumu değişiyor. O da eniştemiz oluyor.
Başka bilen var mı Ferdo?
Buradakiler hariç hiç kimse. Değil mi İlkgün?
Yok, başka hiç kimseye söylemedik. Emme babam geldiği zaman onu da söyleyeceğiz.
O da İlkgün'le senin şu evlenme olayından vazgeçirmek içindi.
İsterse vazgeçmesin. Biz zaten yarın evleniyoruz.
Vallahi mı ya? Yarın mı evleniyorsunuz?
Elmas şıklat evrakları.
Evraklar da hazır.
Bugüne bugün Elmas yengeniz zor.
Elmas teyze, sen böyle kuru kuruya mı gelin olacaksın?
Hayır canım, felaket derecede para harcadık. Gelinlik falan kiraladık yani çok büyük paralara.
Yok, yarın sade bir gelinlik giyeceğim inşallah.
O zaman kına da yakarız. Çünkü gelin kınası olmaz ki.
Ha yok ya, kına olmaz yani. Kına olursa anlaşılır her şey. Gereği yok canım kınaya, sağ ol.
Ya Koptagel haklı kızlar ama ya kınasız da gelin olmaz ki canım. Ben hiç olmazsa şöyle serçe parmağımın tırnağın ucuna minnak da olsa böyle bir kına yakarım. Sonra onu oje sürer kapatırım.
Yerim senin minnak serçe parmağını ver. <laughs> Yani nasıl yakacağız bu kınayı?
Sen onu hiç düşünme Koptagel abi. Biz onu hallediveririz evelallah. Aa Elmas teyze, benim annemin bindallı elbisesi var. İstersen onu sana giydirveririz biz.
Ay.
Bir dal kim ya?
Bindallı adettir.
Ha.
Elbise.
Oğlum düzgün müzgün duymaz değil mi bak?
Yok sen hiç merak etme. Babam zaten İstanbul'da gelmez o.
Güzel. Sağ ol.
Teyzem benim, hadi bir tebrik edeyim ben sizi ya.
Gel prensim benim.
Sağ ol, sağ ol canlarım benim. Demir diş çekimlere devam et güzel maşallah.
Teyzem.
Bak.
Lan! Oğlum et falan mı istiyor? Nasıl eşek o ya? La sus!
Tövbe tövbe ya.
Vallahi ben size hiçbir şey demiyorum. Vallahi bana de bu gizli saklı işlerinize alet ediverdiniz ya. Hiçbir şey demiyorum gari.
Lan oğlum ne gizli saklı işi lan? Kadınlar yasaklamış yani. Yasaksa bu köyde yasak. Memlekette yasak masak yok öyle bir şey ya. <laughs> Allah Allah.
Erol'cüm bak zaten su var bunun içinde. Kimse anlamaz.
Aslanım bak kadınlar böyle kınalarda çıkarlar yukarıda kına yakarlar. Gerçekten de ciğer yakarlar, bu böyledir yani.
Ya ben onu demiyorum. Düzgün Bey'im senin evlendiğini duyunca ilk günü sana vermeyecek haliyle. Ama sana de yar etmeyecek. Senden hiç haz etmiyorum.
İddiaya var mısın Erol?
Yok Akdeş yok. Sizden korkulu. İddiaya falan yok.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Elmas Aba, ağlasana artık ya. Bak vallahi imanımız gevredi seni ağlatacağız diye.
Aa, siz beni ağlatmaya mı çalışıyorsunuz?
He.
Ay ben niye ağlıyorum ya? 35 yaşıma gelmişim. Hayatımda ilk kez evleniyorum. Üstelik çok aşık olduğum adamla. Ay niye ağlayayım ki ben? Bile oynaya göbek ata ata evlenmek istiyorum ben.
O zaman kınayı süren.
Bir minnak.
Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Kızlara koca vermiyor, kocaman kocaman karılar. Oy farfara farfara, ateş düştü şalvara.
Canım domates çekti ya.
Düştü bu ya.
<laughs> Düşmedi lan, düşmedi o. Sızdı lan o, sızdı, ne düşecek ya.
Ya enişte kaldıralım mı bunu, ne yapalım?
Oğlum ne kaldıracak, kalkmasın ya. Oğlum o alışık mı lan bizim gibi? Benim gibi alışık mı acaba? Kaldırma bu, kalkmasın, yatsın orada, sızsın kalsın ya. Vay lan Ferdo ya. Vallahi billahi evleniyorum lan. Allah'ım yarabbim. Dar senin başına lan hadi.
İnşallah enişte. El birliğiyle benim işte hallettik mi tamamdır bu iş.
Oğlum biz bitti demeden bitmez Ferdo. Rahat ol yani. Sen rahat ol. Eniştem burada yani.
Şu içimizdeki İrlandalılardan gol yemezsek bitmez de yersek biteriz.
Rahat ol. Rahat. Şunun haline bak ya. Allah'tan bize dokanmıyor abi.
İyi misin? Enişte. Enişte. Enişte.
Anne.
Enişte.
Anacığım.
Enişte.
Elmas. Bu düzgünün köyceze gittiğine kim seviniyor en çok biliyor musun?
Me.
Sen mi ben mi acaba?
Sen de mi?
Ya Ferdo yok. Cücüyle bacanak yok. Kim kim kalacak evde? <laughs> Sen de mi?
Hem de böyle bir gecede.
Süpersonik bir gecenin sabahında süpersonik elmas olarak uyanacaksın. Hazır ol yani. <laughs> Bana bak sakın bu şeşata falan takılıp puan kaybetme yani. Hemen gidelim.
Puan kaybetme.
Puan dedim ya. <laughs> Zaman diyecektim, puan çıktı. Aklım karma karışık. Hay şapşal Koptagel ya. Ne hale getirdin beni ya. Kalk kaç.
Şapşayım mı?
Kız kaldır ya. Kız! Şşt! Kız! Boy boy! Şunu kaldır ya. Bitmiş bu. Al gel aşağı.
Geldik.
Geldik mi?
Geldik geldik. Hadi gel. Tamam.
Getir getir.
Gel, geç sen.
Yavaş iyi var. Basamak var ha. Tam koy boy ya. Geldik hadi gel. <laughs> Çok komik bu kız ya. Geçin hadi geçin.
Buradan gel.
Şşt. Hadi kız hadi hadi. Oh bittim ya.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Geldiniz.
Ferit yok mu?
Biraz dolaşacak o.
O zaman cümleten hayırlı akşamlar. Tekrardan görüşebilmek umuduyla inşallah. Hoşçakalın.
İnşallah hocam, inşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Koptu geldi, iyi akşamlar.
Sağ ol canım. Allah'a emanet ol hadi.
Hadi bakalım. Buyurun balkona çıkalım. Sütlü kahve var. Kahve içelim.
Yok. Sütlü kahvemiz yok. Bitti.
Nasıl bitti? Bir tencere süt kaynatıverdin ya.
Abi Fazıl Bey abi 4 tane içi verdi. Bitti.
Tamam neyse canım sütü buluruz. Hem sütü kaynatırız hem lafı kaynatırız.
Ya Reşat Bey biz kaçalım. Felaket şekilde yorulduk yani. Çıkalım yatalım. Zaten yaprağın haline bakın yani. Yaprak bildiğin böyle uyuz gezer gibi bir şey oldu yani. Bak yazık yani. Bunu alın gerçekten bu kendi kapandı yani kız. Biz de sonra şey yaparız yatalım yani biz tamam.
Evet Reşat Bey benim de ayaklarım şişti.
Öyle mi? Tamam o zaman <laughs> kahvaltıda bastırmalı yumurta yerken konuşuruz.
Ya arkadaşım sen de iyi ki de bir bastırma aldın ya. 7-25 ne onu bastırma bastırma yani. Allah'ım yarabbim. Hadi iyi akşamlar hadi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Elmas Hanım.
Aa Reşat Bey, kendi gölgemi gördüm de ben korktum, boş bulundum.
Tamam o zaman, tamam o zaman.
Ne yapayım ya, sen benim yanımda olunca aklım başımdan gidiyor vallahi.
Çılgın şey.
Beni de mahvettin, kendini de mahvettin ya.
Pişman mısın?
Pişman mı? No. Impossible. Şuraya. Şuraya.
Kız.
Aşkım neredesin sen?
Buradayım ya, dur. Kapat lan gözlerini bir.
Açayım.
Çok sıcak ya. Şık. Aç bakayım. Sürpriz.
Aa, kutu bu. Polisler mi getirdi?
Ne kutu ya? Ne polisi getireceğim? Polisler nasıl bulacaklar? Kutu bendeydi zaten.
Nasıl sendeydi zaten ya?
Ya o gün bir restoranda şey dedim yani. Ben çişe gideyim diye kalktım ya. Hatırla.
Ha.
Ya ben acip şekilde sıkıştım, bir şey yapayım, depoyu boşaltayım da bir de elimi yüzümü yıkıp geleyim ben.
Tamam teyzeciğim.
Şimdi aslan parçası.
Buyur abi.
Buranın arka kapısı var mı ya?
Var abi şu tarafta.
Al bakalım bunu. Beni ne gördüm ne duydum ben ha.
Tamam abi.
Hadi adamsın. Şık. Ya. <laughs> Nasıl plan ama? Ferdo'nun planları işe yarayacak diye bir şey yok yani. Benim planlar da şahane yani.
Ama herkes çalındı biliyor bunu.
Ya bilsin varsın canım, ne olacak Allah Allah. Ya aşkım ben Ferdo'ya sordum, aç dedim, merak ediyorum içini dedim. Açmadı ya. Ne yapabilirim Elmas? İnsan bir açar içini gösterir yani. Şimdi noter huzurunda yani noter <laughs> sen oluyorsun böyle senin huzurunda, tamam, huzurlu huzurlu. Bir açalım diyorum. Vallahi felaket merak ettim. Açalım mı?
Ay aç, ben de çok heyecanlandım. Aç aç aç.
Sen tam benim eşimsin ya. Bensin yani. Sen bensin, ben senim yani. Dur bakayım.
Ay ne var acaba ya?
Dur kız, merak yapma dur.
Aç aç aşkım.
Ne meraklısın sen de, dur.
Hah, ikinciyi de çıkar aşkım.
Elmas çıkarıyorum zaten, şey yapma bak.
Tamam aşkım, tamam.
Bir iş yaparken daralıyorum biliyorsun.
Açtın mı onu? Aç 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 aç.
Bismillah. Para mı elmas mı ne var çabuk söyle.
Hiçbir şey yok.
Ya Elmas şaka yapma, söyler misin lütfen?
Vallahi bomboş.
Bu ne ya? Kız boş ya bu.
Boş. Ne olacaktı? Aksi Bahri'nin oyunları işte. Düzgün'e bütün mirasları bıraktım. Size de bomboş kutuyu bıraktım demeye getirmiş. Biz de boş boşuna uğraştık hem de bu gecede.
Ayıp ya, o kadar da plan yap. O ayıp, vallahi ayıp şu an. Nasıl sıkıldım ya. Ben şimdi bunu şey yaparım o zaman, kapatıp yarın Ferdo'ya vereyim şunu, kapatayım.
Ya tamam uğraşma artık, sabah takarsın onları. Bırak şimdi ya. Sırası mı?
Tamam sabah takıp veririz Ferdo'ya o zaman.
Hı, sabah yaparsın. Sabah yaparsın.
Ne yapacağız?
Yani. <laughs>